Güngör Dilmen Kalyoncu gençler. Bir önceki videomuzda Turan Oflasoğlu'nu anlatmıştık. Şimdi Güngör Dilmen Kalyoncu. Güngör Dilmen edebiyatımızda ne için önemli gençler? Absürt tiyatrosunun en önemli temsilcilerinden biridir. Özellikle yazmış olduğu eserlerde gençler Canlı Maymun Lokantası, Ayak Parmakları, Avcı Kartal. Gençler, bu eserlerde absürt tiyatro, yani amaçsız tiyatro önemlidir gençler. Canlı Maymun Lokantası çoğumuz biliyoruz gençler. Mrs. Jonathan çifti vardı. Çin'e gidiyorlardı. Canlı maymun beynini yemek istiyorlardı. Maymun kaçıyordu. Şair Wong kendi ailesini kurtarmak için kendi beynini onlara veriyordu. Yiyorlardı gençler. Ayak parmaklarında ise bir adam işe gitmek istemiyordu. Sabah uyanınca ayaklarının hareket ettiğini, parmaklarının konuştuğunu görüyordu. Önemlidir gençler, bilin. Mitoloji anlattığı eserlerde Midas'ın üçlemesi olarak nitelendirdiğimiz Midas'ın Kulakları, Midas'ın Kördüğümü, Midas'ın Altınları eserleri vardır gençler. Tanrı Pan ve Apollon arasında bir yarış düzenlenecek. Fenike kralı Midas hakem oluyordu. Eşek kulağı falan takılıyordu. Biliyoruz bunu gençler. Tarihi eserlerinde ise Hasan Sabbah, Dede Korkut hikayelerine olan Deli Dumrul, Ben Anadolu, Kibele'den ta Halide Edip'e Türk tarihinde kadını anlatan eserler gençler. Devlet ve İnsan, Ak Toprak diğer eserleridir. Unutmuyoruz.